Güçlü bir Türkiye üç temel üzerinde yükselir. Güçlü kadın, güçlü aile ve güçlü toplum.
Emine Erdoğan, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nca İstanbul'da Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen Türkiye Yüzyılı'nın Kadın İstihdamı programının tanıtımına katıldı.
Bir projesi, bir iş hayali olan tüm kadınlarımızın elinden tutuyor, üreten kadınlar ailemizi güçlendirdikçe ülke olarak da büyüyoruz. Biliyoruz ki kadın ruhunun hayatın hamuruna katılmadığı bir gelecek eksiktir, yarımdır.
İş Pozitif projesiyle kadınların doğrudan meslek edinmesi ve istihdam sağlanması amaçlanıyor.
İş Pozitif projesinin de kadınlarımızın potansiyellerini keşfedebilecekleri ve kendilerine uygun çalışma ortamlarını bulabilecekleri bir buluşma noktası olarak önemli bir ihtiyaca karşılık geleceğine inanıyorum.
Emine Erdoğan, kadın istihdamının arttığına işaret etti.
İstatistikler iki bin beş yılında kadın istihdam oranı yüzde yirminin altında kalırken iki bin yirmi iki yılından itibaren yüzde otuzu, otuza ulaştığını gösteriyor. Bu oran on milyon kadınımızın iş dünyasında var olduğu anlamına geliyor. İlgili kurumlarımız iş dünyasında bulunan milyonlarca kadınımızın hak ve fırsatlara erişimlerini artırırken yaşadıkları mağduriyetleri ortadan kaldırmak için seferber oluyorlar.
Emine Erdoğan, İş Pozitif programı kapsamında projelerini hayata geçiren kadın girişimcilerin ürünlerinin tanıtıldığı standları da gezdi. Girişimci kadınlardan projeler hakkında bilgi alarak ortaya çıkarılan ürünleri inceledi.